Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın ribbon ipiyle hazırladığım çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım ve çantamda F Y Çanta aksesuara ait Bumbek setini kullandım. Bu kiti daha önceden sizlerle paylaşmıştım, hatırlayanlar olacaktır. Yine şöyle detaylı olarak yakından göstermek istiyorum. Birçok farklı renk seçeneği var ve kalitesi muhteşem. F Y Çanta aksesuardan bu setleri temin edebilirsiniz. Yine Instagram hesabını ve internet sitesinin açıklama kısmına da linkini ekleyeceğim. Hemen şöyle çantamızı inceleyelim. Bakın oval bir e, taban hazırladık ve şöyle güzel bir model çalışacağız duvar kısmında. Hemen şöyle çantamın arka tarafında göstermek istiyorum. Bakın uzunca bir sapı var e, bu setin. Şöyle kilit noktasını açalım ve çantamızın iç kısmına da bakalım. İçerisi oldukça derin. Telefonunuz, küçük bir cüzdan, gözlük kabınız, anahtarınız filan rahatlıkla sığacaktır. Yani günlük kullanıma oldukça uygun. İsterseniz iç kısmında astarlama yapabilirsiniz. Ama bu şekliyle de rahatlıkla kullanılabilir. Hemen şöyle kilit kısmını kapatıyorum. Ne kadar ip kullandığımı, detaylı tarifimi, ölçülerini, bütün püf noktalarını video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Gerçekten içime sinen güzel bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada bana destek olmak için katıl butonunu da aktif edebilirsiniz. Katıl butonunu aktif eden, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tarifimize geçelim. Örgüm için spagetti yarnın pamuk ribbon ipliğini kullanacağım. Yine kullanmış olduğum ipliğin linkini aşağı açıklama kısmına eklerim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tığ numaram da altı milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Burada iki, dört, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimizi çektim. on bir zincir benim için yeterli oldu. Sizler isterseniz daha az, daha fazla da çekebilirsiniz. Şimdi on bir zinciri çektikten sonra zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyoruz. Bakın şu arkada bulunan kesik çizgileri kullanacağız. Tam ters çevirdiğiniz zaman bu kesik çizgileri çok rahat görüyorsunuz. Şimdi son zinciri bırakıp bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İki ilmeğimiz var. Sık iğne. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine bat-, bat-, batarak ilmek çıkardık. Tekrar sık iğne. Şimdi her bir zincirin arka kesik çizgisine batarak bu şekilde Sık iğnelerimizi öreceğiz ta ki son zincire kadar birlikte ilerleyelim hızlı bir şekilde. Bu arada bakın şu zincirlere tekrar batacağımız için mutlaka birazcık gevşek çekin zincirlerinizi, bir ikinci sırada zorlanmamış olalım. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi bakın son zincire doğru geliyorum. Elimi sıkmadan örüyorum bu aşamada. Şimdi bakın son zincirdeyim. Bu da kilit zincirim. Son zincirin içerisine şöyle batıyorum. İlmek çıkardım. Birinci sık iğnemi örüyorum. Şöyle çok gevşek yapmayalım. Son zincire bir tane sık iğnemi ördüm. Sonra tekrar kısa ipi şöyle araya alıyorum. Tekrar aynı zincirin içerisine gelerek ilmek çıkardım. İkinci sık iğnemi örüyorum. Tekrar aynı zincire gelip kısa ipi de bu aşamada gizleyerek tığ üzerinde tutarak buradan yine ilmeğimi çıkartıyorum. Ve üçüncü sık iğneyi örüyorum. Bakın dönüşü sağladık. bir, iki, üç tane son zincire sık iğne örmüş olduk. Şimdi zincirlerin karşı taraflarına geçerek bu taraftaki sık iğnelerimizi öreceğiz. Hemen sık iğnelerin bakın dip kısmı. Şimdi bu boşluklara batacağız. Burada zincir başak şeklinde görünüyor bakın. Bu şekilde başak şeklinde görünecek. Şimdi sık iğnelerin dip kısımlarına batarak birer tane sık iğnemizi örelim. Ta ki son noktaya kadar ilerleyelim. Dediğim gibi tabanı sizler daha büyük yapabilirsiniz. Çantanın boyutunu ne kadar istiyorsanız. Ama ben ağır bir çanta olmasın diye bu ölçülerde yapacağım. Ama sayılar size göre değişebilir. Daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Şimdi son zincire geldik. Şimdi bu noktada bakın geliyorum buraya bir, iki tane sık iğne örüyorum. Başlarken bir tane sık iğne örmüştük. Şimdi bu ikinci sık iğnenin olduğu nokta bizim bitiş noktamız. İkinci sık iğnenin şöyle gövdesine ya da karıştırım derseniz tepe noktasına, bakın şöyle gövde noktasına bir yer belirleyici takıyorum. Bu benim son sık iğnem. Şimdi bu modelde e, duvar kısmını çalışacağımız model kalın olduğu için tabanın e, yani bir sıra sık iğne olursa çok ince olacak. Örneğin hazır bir taban kullanabilirsiniz. E, onda problem olmayacaktır ama örgü kendi ipiyle yine taban yapıyorsak eğer birazcık zayıf düşüyor. Çünkü model oldukça kalın bir model. Bu yüzden e, tabanı da kalın çalışmak gerekiyor. E, bu yüzden bir sıra sık iğne, tekrar üzerine yine bir sıra sık iğne yapacağız. Aynı alttaki yaptığımız e, sayılarla birebir aynı olacak şekilde. Şimdi yani tabanı kalın e, bir dokuda hazırlamak gerekiyor bu model için. Şimdi ikinci sık iğneyi ördük. Şimdi ilk sık iğne spiral şekilde örüyoruz. Hafif ilmeği esnetiyorum. Bakın ilk sık iğnemiz burası. Burada yine dönüşte bir, iki, üç tane sık iğne var. Burada da yine bir, iki, üç tane sık iğne var. Köşelerin aynı olmasına dikkat edelim. Çünkü oval bir taban çalışacağız. Bu tarafta ne yapmışsak bu tarafta da aynı, iki uçta da aynı işlemi yaparak tabanımızı hazırlamış olacağız. Şimdi ilmeği hafif esnettim. İlk sık iğnenin Hemen bakın dibine batıyorum. Dibine batarak bu noktaya bir tane sık iğne örüyorum. Biraz da ilmeğimi esnetiyorum. Sonra ikinci sık iğne geliyor bakın. Yani ilk sırayı aynen tekrar ediyorum. Bir diğer sık iğnenin yine dip kısmına batıyorum. Sık iğne üzerine sık iğne çalışıyorum bakın. Bir diğerine geliyorum. Hemen dibine batıyorum. İlmek çıkarıp tekrar sık iğne. Bir diğer sık iğnenin dibine batıyorum. Tekrar sık iğne. Şimdi her birine bakın bu şekilde batarak ilerleyelim. Bu bize kalın bir doku verecek. Dediğim gibi hazır taban da kullanabilirsiniz isterseniz. Ya da daha farklı tabanlar da çalışabilirsiniz. İlla ki oval bir taban olmak zorunda değil. Dikdörtgen, yuvarlak tabanlar da yapılabilir. Şimdi buradaki sık iğnenin de hemen dibine batıp biraz ilmeğimi şöyle uzatıp sık iğne örüyorum. Sık iğne üzerine sık iğne örüyorum. Şimdi bir, iki, üç tane olan sık iğne var. Şimdi aynı boşluğa yine bir, iki, üç tane sık iğne öreceğiz. Yani aynı işlemi tekrar etmiş olacağız. bir, aynı boşluğa, iki, aynı boşluğa, üçüncü sık iğne. Sonra bakın karşı tarafa geldim. Burada da yine buradaki sık iğnelerin de dibine batarak yine aynı deliğe batmış oluyoruz bakın. Oldukça kalın bir doku elde ediyoruz bu şekilde. Şimdi sıradaki sık iğnenin bakın yine aynı boşluğa batıyoruz. Dibine batıp sadece sık iğnelerin dibine batacağız. İkinci ördüğümüz sıralarda. Şimdi istiyorum ki bu noktayı birlikte örelim. Akılda hiç soru kalmasın. Hemen klasik e, oval tabanda artışlara geçeceğiz. Örneğin bir sıra şimdi artırdık. Diğer bir sırayı, yani iki sırayı aynı şekilde tekrar edeceğiz. Şimdi köşeye geldik. Başlarken bir tane e, üzerine sık iğne örmüştük. Şimdi bu iki sık iğnenin üzerine tekrar iki tane sık iğne öreceğiz. Şimdi son sık iğnemin olduğu noktadan çengelli iğnemi çıkardım. Bunun dibine batıp hemen sık iğnemi ördüm. Burada ikinci son sık iğnem. Bunun da dibine batıp yine aynı boşluğa batıp tekrar ikinci sık iğneyi örmüş olduk. Bakın oldukça muntazam ve güzel oluyor tabanımız. Bu da gerçekten farklı bir örnek. Şimdi sık iğnelerin tepe kısımlarını kullanacağız. Burada üzerlerini ördük, kalın dokuyu oluşturduk. Şimdi bir diğer sıramıza geçiyoruz. Burada yine ikinci ördüğüm sık iğnenin şöyle gövdesine çengelli iğnemi takıyorum. Ve gelen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna bakın spiral şekilde devam ediyoruz. Tepesine iki tane sık iğne örüyorum. Şimdi artışları yapacağız. iki, iki, iki şeklinde. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Şimdi ilk sık iğneye artırmamızı yaptık. İki tane sık iğne ördük. Bir diğerine bir tane. Şimdi birer tane örerek devam edeceğiz. Ta ki köşedeki üçlü olan sık iğnenin olduğu kısma kadar. Şimdi bakın sık iğnelerin tepelerine batıyorum.
Bakın burada bir, iki, üç tane sık iğne var. Şimdi üçlünün ilkine iki tane sık iğne, bir aynı boşluğa ikinci sık iğne. Şimdi ikincisine yine iki tane sık iğne. Bakın tepelerine batıyorum. bir ve iki. Şimdi diğerine bakın üçüncü sık iğnenin de tepesine yine bir, iki tane sık iğne ördüm. iki, iki, iki şeklinde, yani çift, çift, çift. Çift ne demek? Aynı delikte iki tane e, sık iğnenin bulunması demek. Şimdi diğerlerine üç tane çiftimizi ördükten sonra diğerlerine birer tane sık iğne örerek ilerliyorum. Ta ki bakın son iki tane sık iğneye kadar. Böyle kıvrılması gayet normal. Şimdi bir üst sırada bu tamamen düzelecek. Şimdi bakın son iki sık iğneye geldik. Bunlara çift batıyoruz. Bir aynı boşluğa iki. Son sık iğnemize de yine iki tane batıyoruz. Bir, iki. Çiftimizi ördük. Şimdi bu çengelli iğneyi burada kalsın. Yeni sıraya geçiyoruz. Bakın uzun olan sık iğneli sırayı yapacağız. İlk sık iğnenin hemen dibine batıyorum. Bakın bu boşlukta iki tane sık iğne var. Bu boşluğa iki tane sık iğne öreceğim. Bakın sık iğnelerin tepelerini değil dip kısımlarını kullanıyorum ikinci sırada. Dibine batıyorum. Uzunca bir ilmek çıkardım. Tekrar aynı boşluğa batıp uzunca bir ilmek çıkardım. Diğerlerine ise bir tane sık iğne örerek, şimdi diğerlerine birer tane örerek geleceğim. Diğerlerine de yine iki tane öreceğim. Bakın bu şekilde sık iğnelerin dip kısımlarına. Umarım mantığı net bir şekilde anlaşılmıştır. Bakın dibine batıyorum. Uzun sık iğne. Şimdi çift olan noktaya kadar geleceğim. Bakın çiftin olduğu noktaya geldik. Bu noktaya iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki. Diğerine yine bir, iki. Bir diğerine yine bir, iki. Bakın örgü toparlanmaya başlıyor. Şimdi burada artırma noktalarını yaptık. Diğerlerine birer tane örerek ilerleyeceğiz ta ki son noktaya kadar. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki son iki tane sık iğneyi de ördük. Uzun sık iğneyi. Şimdi bu çengelli iğneyi çıkartıyorum. Buradaki son sık iğnenin gövdesine takıyorum. Şimdi yeni sıraya başlıyoruz. Bu sırada e, bakın bu modelde bir farklılık var. Kasma yapmasın diye bakın normalde hiçbir e, kasma yapmadık. Klasik artırmalarınızı yapabilirsiniz. Ama böyle hafif kapanmalar, kapanmalar yaşarsanız eğer benim gibi e, bu sırada da yine her birine çift batarak ilerleyebilirsiniz. Şimdi ben tabanımı çok e, büyük çalışmayacağım. O yüzden e, verdiğim sayılarla da birebir çalışabilirsiniz. Şimdi İsterseniz dediğim gibi bu tabanı e, kare olarak da yapabilirsiniz. E, ya da oval tabanlı yine sayıları kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi gelen ilk noktaya bakın, sık iğnenin şimdi tepesine batıyoruz. bir, iki tane sık iğne. Şimdi buraya tekrar iki tane sık iğne. bir, iki. Şimdi diğerlerine bir tane. Her birine bakın tepesine batıyoruz. Bu sırada bir sıra tepesine, bir sıra dibine, bir sıra tepesine, bir sıra dibine şeklinde ilerliyor. Devam edeceğiz ta ki ikili aynı delikte iki tane olan sık iğnenin olduğu noktaya kadar. Bakın burada çift, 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 üç tane noktamız var. Yani aynı delikte iki tane sık iğne var. Şimdi ilkine geldim. Hemen tepesine iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki, bir diğerine tekrar bir, iki, hemen bir diğerine tekrar iki tane, yani çift. Bu sırada üç tane olan çiftimiz altıya çıkmış oluyor. Hemen bir diğerine tekrar çift. Bu kenarı bakın böyle çift ile geçiyoruz. Hemen diğerine de çift. Burada da yine bakın son çiftimiz. Şöyle bakalım. Şöyle detaylı olarak göstermek istiyorum. Bakın birinci çift, iki, üç, dört, beş, altı tane çiftimizi bu şekilde ördük. Şimdi diğerleri tek devam edecek. Burada da son iki tane çiftimiz var. Birinci çifte yine çiftlerimizi örerek tamamlamıştık. Son iki tane çifte de buradaki noktalara da çift örerek burada da yine altı tane çift elde ederek sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bakın burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çiftimizi elde ettik. Son iki tane olan noktaya da yine her birine birer tane çift örerek sıramızı tamamladık. Sıra sonundayız. Şimdi bakın ilk noktaya başlıyoruz. İlk sıranı, ilk sık iğnenin hemen şöyle dibine batıp ilmek çıkardık. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğne tekrar burada aynı boşluğa yine batıp bakın burada da yine çiftimizi örüyoruz. Artık sık iğnelerin dip kısmına, e, dip kısmına batarak örgümüzü ilerletiyoruz. Burada bakın ne görmüşsek, iki tane sık iğne görmüşsek bu boşluğa iki tane sık iğne, bir tane sık iğne görmüşsek bir tane sık iğne şeklinde ilerleyeceğiz. Bakın burada iki tane, hemen iki tane dibine batarak uzun sık iğne sıramı tamamlıyorum. Şimdi burada ne görmüşsek aynısını tekrar ederek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın sıramızı tamamladık. Şöyle uzun ilmekleri saydığımız zaman bir, iki, üç sıra örmüş olduk. Şimdi bu aşamada ölçüyü vereceğim sizlere. Burada tabanımız boyu on sekiz santim, eni de yaklaşık on santim. on sekiz on santim bir e, taban elde etmiş olduk. Dediğim gibi sizler bunu daha büyük, daha küçük de çalışabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bakın oldukça muntazam, güzel bir taban oldu. Şöyle arka tarafını da göstermek istiyorum. Şimdi burada duvar kısmını örmeye geçeceğiz. Duvar kısmı içinde batacağımız noktalar bakın yine spiral şekilde devam ediyoruz. Sıradaki gelen bakın uzun sık iğnenin dıştaki tek kanadı ve hemen arkasını çevirdiğimiz zaman şurada kesik bir çizgi var. Bu ikisine batarak direkt Yeni sıraya başlıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Yine son sık iğneye şöyle çengelli iğneyi taşıyabiliriz. Belirgin olması için. Şimdi sıradaki bir diğer sık iğnenin bakın başak şeklinde olan tepe noktası bu dıştaki tek kanadı ve hemen arkasını çevirdiğimiz zaman da şurada bir kesik çizgi var. Bu ikisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne. Dıştaki tek kanat, arka kesik çizgi batıp bir sıra bu şekilde bakın sık iğnelerimizi örerek buradaki son noktaya kadar ilerliyoruz. Bakın dıştaki tek kanadı ve arka kesik çizgisine batarak her birine bir tane örerek sık iğnelerimizi ördük. Şimdi burada son noktaya da sık iğnemizi ördük. Şimdi burada önemli bir püf nokta söyleyeceğim. Modelimiz ikinin katlarından oluşuyor. Buradaki sık iğnelerinizi saydığınız zaman örneğin, örneğin sizler başlangıç sayınızı daha büyük yaptınız, sıra sayınızı daha fazla yaptınız. Sayılar değişebilir ya da bunu hazır bir tabana uyguladınız ya da dikdörtgen yuvarlak bir tabana bu modeli çalıştınız. Hiç önemli değil. Burada önemli olan sık iğnelerimizin burada saydığımızda ikinin katları. ikinin katları ne demek? iki artı iki artı iki artı şeklinde, yani iki iki saydığınız zaman e, tam sık iğneleriniz bu şekilde e, oluşmalı. ikinin katlarından oluşmalı. Şimdi geliyoruz bakın son sık iğnenin olduğu dış kanadı ve arka kesik çizgiye sık iğnemizi ördük. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. Yeni sıraya geçerken bakın ilk sık iğnemiz burada. İlk sık iğnenin hemen şöyle tam ortasına batıyoruz. Bakın tam sık iğnenin orta kısmı batıyorum. İki tane V çizgi var. Tam ortasından battığım zaman tığımda bakın yine iki tane çizgi sağ ve sol ayrılmalı. Bu şekilde tam ortasına batıyorum. Bu noktadan ilmek çıkardım. Önce bir tane sık iğne örüyorum. Sık iğneyi ördükten sonra hemen şu bakın dip kısmına geliyorum. Bu ördüğüm, içine battığım sık iğnenin hemen dibine geliyorum. Bu noktaya batıp ilmeğimi çıkartıyorum ve birazcık uzatıyorum bakın. Bu uzatma önemli. Doluyorum. Buradaki sık iğneyi atlıyorum. Bakın ortadaki sık iğneyi atlıyorum. Diğer sık iğnenin hemen dibine batıyorum. Bakın. Dibine batıyorum. İlmek çıkardım. Bu ilmeği de yine uzattım. iki dört tane ilmeğim var. Doluyorum. Dördünü tek seferde topladım. Topladıktan sonra hiçbir zincir vesaire yok. Bakın topladıktan sonra burada en son dibine battığım sık iğnenin tam ortasına batıyorum. Başta olduğu gibi tam ortasına batıyorum. Orta kısmına arkadan bu şekilde çıkacak. Buraya bir tane sık iğne örüyorum. Bu sık iğneyi ördükten sonra yine bakın daha önce dibine battığım, ortasına battığım sık iğnenin hemen dibine. Bakın buraya batmıştım zaten. Bu dip kısma batıp buradan ilmeğimi çıkartıp uzatıyorum, bekletiyorum. Tığımın başına doladım. Buradaki sıradaki sık iğneyi atlıyorum. Bir diğer sık iğnenin dibine batıyorum.
Buradan ilmek çıkarıyorum. iki dört ilmeğim var, doladım. Dördünü tek seferde topluyorum. Ve hemen sonrasında dibine battığım sık iğnenin buradaki, bakın dibine battığım sık iğnenin tam ortasına batıp ilmek çıkarıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Bu sık iğneden sonra tekrar bakın aynı noktaya tekrar batıyorum. Hemen dibine batıyorum. İlmek çıkartıp uzattım. Doluyorum. Sıradaki sık iğneyi atlıyorum. Bir diğer sık iğneye bakın bunu bırakıp buradakine batıyorum dibine. Buradan da ilmek çıkardım. dört ilmeği bu şekilde elde edip doluyorum. Tek seferde dört ilmeği topladım. Dibine batmış olduğum bakın sık iğne şöyle arka tarafta kalıyor. Dibine battığım sık iğnenin de tekrar ortasına batıyorum. İlmek çıkarıp bu noktaya tekrar bir sık iğne örüyorum. Bu sık iğnenin bakın dibine battığım noktaya tekrar batıyorum. Burada dibine batıp ilmek çıkardım. Doluyorum. Bir tane sık iğne atlayıp bir diğerinin dibine batarak tekrar ilmeğimi uzatıp dört ilmeği tek seferde topluyorum. Şimdi ilk sıra kurulumu bu şekilde devam edeceğiz ta ki sıra sonuna kadar. Bakın sıramızın sonuna geldik. Burada yine sık iğnenin içerisine sık iğne ördük. Sonra bunun bakın daha önce battığımız noktanın dibine batıp buradan ilmek çıkarıyoruz. Doladık. Sıradaki bakın atlayacağımız sık iğne son sık iğnemiz ve ilk başladığımız sık iğnenin hemen şurada bakın dibinde duran uzun sık iğne var. Bu, bu sık iğneyi atlıyoruz. Şu uzun ipin olduğu bakın hemen şuradaki sık iğnenin dibine batıp ilmek çıkarıp yine dört ilmeği elde etmiş oluyoruz ve hepsini tek seferde topluyoruz ve arada sık iğne var bakın. Örneğimiz aralar, aralarında hep birer tane sık iğne var. Topladığımız dört ilmek aralarda birer sık iğne şeklinde modeli tamamlamış olduk. Şimdi spiral şekilde örüyoruz. Hiçbir birleştirme yok. Ne yaptık? Şimdi bu sık iğnenin dibine battık. Şu arada bir tane sık iğne görünüyor bakın. Bunu elinize aldığınız zaman sizler daha rahat göreceksiniz. Bu sık iğnenin bakın şimdi dibine battım. Tam ortasına batıyorum. Yeni sıraya başlıyorum. Önce ortasına batıyorum şöyle. Ayıralım bakın. Tam orta kısmına battım. Bir tane sık iğne ördüm. Şimdi bunun dibini kullanacağım. Yeni sıraya geçmiş olduk. İsterseniz şöyle yapalım. Bitiş yaptığınız sıralarda şöyle gövdesine, burada sıra bitti. Yeni sıraya başlıyoruz. Böyle çengelli iğnenizi taşıyabilirsiniz. Nerede bitir, bitireceğinizi görmek için. Sık iğnemizi ördükten sonra ördüğümüz sık iğnenin içine battığımız sık iğnenin için tam dibine batıyoruz bakın. Dibine batıp bu noktadan ilmek çıkar, çıkartıp uzatıyoruz. Tığımızın başına doladık. dört tane topladığımız ilmeği bakın şöyle V şeklinde duran bu kısmı atlıyoruz. Sıradaki kısa küçük sık iğneyi buluyorum bakın. Modelden sonraki sık iğnenin dibine batıyorum.
İlmek çıkardım. Bu ilmeği de uzatıyorum. Bakın yine dört ilmeğim var. Doladım. Dördünü tek seferde topluyorum. Sonra buradaki dibine battığım sık iğnenin tam ortasına batıyorum. Alttaki işlemin aslında birebir aynısı. Tam ortasına batıp bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi bu ördüğüm sık iğnenin tekrar dibine batarak yeni modele başlıyorum. Bakın dibine batıyorum. İlmek çıkardım. Tığımın başına doluyorum. Bakın V şeklinde duran modeli atlıyorum. Sıradaki gördüğüm küçük sık iğnenin hemen dibine batıp bu noktadan ilmek çıkardım. Yine dört ilmeğimi elde ettim. Doladım. dört ilmeği tek seferde topladım. Sonra dibine battığım sık iğnenin tekrar ortasına batıp bir tane sık iğne ördüm. Yine bakın bu ördüğüm sık iğnenin dibine gelip uzun ipi battığım noktada hemen dibine batıp tekrar ilmek çıkardım. Doluyorum, modeli atladım. Kısa sık iğneyi gördüğümde hemen dibine batıyorum önce. Sonra da içine batacağız. Tekrar dört ilmeği elde ettik. Dördünü tek seferde topladık. Şimdi şöyle örgüyü düzlediğim zaman bakın model ortaya çıkmış oluyor. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Şimdi tarif etmiş olduğum gibi tamamını aynı şekilde örerek sıra sonuna kadar gelelim. Bir sıra daha modeli hemen sizlerle paylaşalım. Bakın çantamız hemen çukurlaşmaya başladı ve model kendini daha çok belli etmeye başladı. Şimdi bakın uzun ilmeği ördükten sonra hemen arkasındaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Bu sık iğnenin dip kısmına batıyorum. Uzunca bir ilmek çıkardım, doluyorum. Burada bakın çengelli iğneyi taktığım model son noktamda. Bu modeli atlayıp sıradaki sık iğnenin şöyle dip kısmına batıp şöyle düzgünce batalım. Dibine batıp tekrar dört ilmeği tek seferde topluyorum. Şimdi model tamamlanmış oldu. Tekrar burada bunu şöyle yukarı taşıyabilirsiniz çengelli iğneyi bitiş noktanızın belli olması için. Şimdi bakın tekrar yeni sıraya başlıyorum. Hemen buradaki sık iğnenin önce iç kısmına batıyorum. Tam ortasına bir tane sık iğnemi örüyorum. Sonra geliyorum dibine batıyorum. İlmek çıkardım. Doluyorum. Bakın birebir işlem, hiçbir farklı işlem yok. Buradaki V noktayı modeli atlıyorum. Sıradaki gördüğüm küçük sık iğnenin hemen dibine batıyorum. İlmek çıkardım. Yine dört ilmek var. Tek seferde topluyorum. Dibine battığım sık iğnenin de şimdi iç kısmına batarak buraya bir tane küçük sık iğne örüyorum. Model bakın hep bu şekilde ilerliyor. Yine ördüğüm sık iğnenin dip kısmına batıp ilmek çıkarıyorum. Doladım. Modeli atlayıp sıradaki küçük sık iğnenin önce dibine batıyorum. dört ilmeği tek seferde topladım. Sonra da hemen orta kısmına batıp sık iğnemi örerek bakın Yeni sıraya bu şekilde başlamış oluyorum. Tamamen spiral şekilde örerek çantamızın şimdi duvar kısmını yeteri kadar yükselteceğiz. E, yeteri kadar uzattıktan sonra bir diğer işleme birlikte devam ediyor olacağız. Bakın burada çantamın duvarını yeteri kadar yükselttim. İstediğim derinliğe geldi. Bu arada e, bir tane yumağın tamamını kullandım. Bakın bu kadar ip kaldı. Bunu da en son ağız kısmını geçmek için kullanacağım. E, spagetti yarnın pamuk ribbon ipi, e, içeriği yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyester, iki yüz elli gram ağırlığında, yaklaşık yüz otuz metre uzunluğunda. Yani bu çanta e, yaklaşık iki yüz elli gram ağırlığında olmuş oldu. Yani ben çok ağır olsun istemedim. E, ribbon e, ipin dışında daha ince dokulu hafif ipler kullanırsanız eğer yine bu modelle büyük çantalarda yapabilirsiniz. Ama ribbon iple e, daha büyük boyutlarda çanta ağır olacaktır. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi şöyle duvar kısmının ölçüsünü sizlere vermek istiyorum. Bakın on dört santim. Duvar kısmının ölçüsü on dört santim oldu. Şimdi şu ağız kısmındaki bitişi yapalım. Eğer e, sap yapacaksanız yine kendi ipiyle ikinci bir yumağı açmanız gerekebilir. Yine e, örgü sap da yapabilirsiniz. İki tane böyle tutmalı ya da daha uzun saplar da yapabilirsiniz. Ağız kısmına fermuar, çıt çıt ya da daha farklı deri kapatmalar yapıp e, uzunca bir sap da örebilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız istediğiniz sapı uygulayabilirsiniz. Şimdi bakın bitişin olduğu noktaya geldim. Tam kenardayım. Burada artık bitiriyorum. Bakın bu arkadaki son sık iğneyi ördükten sonra sıradaki, bakın önce modelin boşluğuna batıyorum. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırdım. Buradaki kısa olan sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırıyorum. Ağız kısmında bakın bu şekilde kaydırmalar yaparak geçiyorum bu noktayı ki uzun zaman kullanıldığında ağız kısmında bir açılma, bozulma olmasın. Bu çantanın ağız kısmını oldukça sağlam tutuyor. Çantayı daha uzun ömürlü hale getiriyor. Şimdi bakın böyle kaydırma, kaydırmalar yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki son ördüğüm, bakın kısa sık iğnenin de tepesine batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırmamı yaptım. Şimdi burada artık bağlamayı yapacağım. Bunun için de yaklaşık bir on santim kadar şöyle ipimi bir miktar kesiyorum. Önden ipimi çıkartıyorum ilmekten. Sonra bakın ipin geldiği noktadan şu kısımdan, bakın buradan sıradaki kaydırma yaptığım noktadan ipi alıp geçiriyorum. Şimdi içeri kısımda bunu gizleyeceğim. Bu aşamada daha küçük numaralı bir tığ kullanabilirsiniz. Şimdi ben iki buçuk milim tığ kullanacağım. Şöyle aralardan bakın içeri kısma batıp bu ipi güzelce gizleyeceğim. Bakın şu dengesiz duruşu elimizle de düzleyerek tamamen yok etmiş oluyoruz. Bakın ağız kısmı da bu şekilde oldu. En son ipi de şöyle hızlı bir şekilde içeride gizleyeceğiz. Hemen yapalım bunu da.
Bakın ipimi gizledim ve el ütüsüyle şöyle çantamı nereyi, e, ön ne tarafı arka yapacağıma karar verdim. Şimdi ben hazır bir kapak kullanacağım çantamda. Sizler, e, ağız kısmında fermuar, çıt çıt, daha farklı deri aksesuarlar, uzun saplar, e, yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde bundan sonrasını, e, süsleyebilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Ben ağız kısmını kapatmak istiyorum. Hatırlayanlar olacaktır. E, bu boom bag setlerini F Y çanta aksesuara ait gerçekten çok güzel bir set. Ee, uzun sapı da var. Şimdi bunu da hızlı bir şekilde çantama yerleştireceğim. Şimdi bakın bu, e, kısımda delikler birazcık küçük. Ribbon ipin geçeceği, e, kalınlıkta değil. O yüzden ben, e, spagetti yarnın pamuk makrome ipini kullanacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Daha önceki projelerimden artan ipimi aldım. Bakın aynı renk olduğu için şöyle bir miktar ipimden keseceğim. Ve bunu bir tığ yardımıyla iki buçuk milim tığ kullanarak deliklerden bakın batıp ipi de buradan geçirerek burada bir dikiş yaparak hemen hızlı bir şekilde, e, deri aksesuarımı da monte edip artık çantamı tamamlıyorum. Çantamızı aksesuarlarımızı da yerleştirerek tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.